Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni indirdiğim bir oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir oyun arkadaşlar. Super Mario gibi, Mario gibi arkadaşlar. Super Mario gibi. Böyle kafanla böyle vuruyorsun, şey çıkıyor. Böyle bugün 5 bölüm birden yapacağız arkadaşlar bundan. Görüyorsun burada canavarlar var arkadaşlar. Çok gıcık bir oyun ama <laughs> öyle biliyorsun çünkü zor bir oyun. Bazı bölümleri çok zordu. Şunu alacağım. Hoppa. Kırdım, tamam. Şu parayı da alalım. Çünkü paramız yok ilk önce. Şimdi burada bölüm geçmeye çalışacağız arkadaşlar. Bununla böyle şey atıyorsun arkadaşlar. Atıyorsun bununla. Adı Lert diye bir adı var arkadaşlar. Ve eğer oynamak isterseniz arkadaşlar. Unuttum adını şimdi. Lert diye bir adı vardı. Evet öyleydi arkadaşlar. Şimdi buradan böyle zıplıyoruz. Buraları geçelim zaten. Çok kolay. Hemen şöyle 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 geçtik. Böyle böyle yapınca böyle olabiliyormuş. Bak böylece canımız gidiyor böyle. Bu ne? Hoppa. O ne? Uç. Uçuş mu? Kuşmuş. Kuş ne? Üstüne böyle vursam düşer mi? Düştü. Tamam tamam. Tamam şimdi bunu da alalım. Çünkü para toplayalım ki böyle bazı malzemeler alabilirim. Şöyle koruma şeyi var. Oo bu ne? Ben bunu oynamıştım arkadaşlar bir kere. Bölüm geçmiştim bayağı arkadaşlar. O bu oyunda bir kere oynamıştım bu oyunu. Şimdi gene indirdim, sildim arkadaşlar. Sizinle bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Şimdi bundan bayağı 6 bölüm falan yapacağız. 5 bölüm falan yapacağız arkadaşlar. Zaten bu çok kolay, hemen yaparız. Tamam geç. Paralarımıza gerek yok. Tamam. Anam. Bir düşeceğim zannettim ben. Şöyle yaptık. Oo, iyiymiş. Tamam kaç. Şöyle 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 şöyle. Evet bitirdik arkadaşlar. Şimdi diğer bölümümüze geçeceğiz. Bunu 3 şeyle tamamladık arkadaşlar. Tamam. Yarın sniper videosu çekeceğiz arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Yarın sniper videosunun ikinci sezonunu çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunları kıralım. Şimdi böyle bir map'e geçtik arkadaşlar. Farklı bir map'e. Neden yavaş yürüyor bu? Oo örümcek. Çık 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 çık. Kaç kaç kaç. Aa değdim. Zormuş bu. Benim indirdiğim sürüm farklıydı.
Görüşürüz görüşürüz. Kaç kaç kaç. Okey, kaçtık. Şimdi buradan gidebilir miyiz? Yok ya, gidemeyiz. Tamam. Nasıl gideceğim buradan? Ne şöyle. Bunları kıralım arkadaşlar şimdi. Bu ne? Dur. Heh. Tamam, bu cam veriyor arkadaşlar bize. Şunu alalım. Ay. Gelme lan. Gelmedi. Tamam. Hop. Gene şunlar çıktı ya. Selam. Kuş abici gel. Selam kuş amca. Görüşürüz. O mıknatıs varmış bunda. Aç kapını, aç kapını. Aç kapını. Açtı kapısını örümcek bize ana. Cık. Düştüm ya. Selamünaleyküm örümcek abiler. Ay işte kurt mudur nesinizdir, iğrenç ya. Bakmak istemiyorum arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz bu oyunu. Eğlenceli bir oyun. Super Mario gibi. Eğer Super Mario sevenler bu oyunu oynayabilir arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Eğlenceli bir oyun. Ne sallıyorsun kardeşim? Gece seni rüyamda görsem altıma yapardım. Hocam selam örümcek babacığım. Açar mısın kapını? Eyvallah. Tamam dur. Hoppa. Hoppa. Evet, zafer. Zafer kazandık. Zafer zafer. Kazandık arkadaşlar. Tamam, şu ana kadar 2 bölüm yaptık. Üçüncü bölüme geliyoruz. Oo, 5 tane şey çıktı. O çok iyi be. Çok iyi be arkadaşlar. Değil mi? Çok iyi şeyler çıktı. Bunları harcayabiliriz. Ama harcamayacağım ihtiyacım olmayana kadar. Tamam. Dem derem derem derem. Müzik ne güzel değil mi? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Bu ne? Hoppa. Can geldi. Bin can geldi. Hoppa. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Burayı açabilir miyiz? Burayı açılıyor mu? Ben buradan gireceğim. Ana. Hayır ya, buradan girilmiyormuş. Allah. Ölüyoruz arkadaşlar. Hoppa. Kullan. Çünkü çok var. Oo, selam böcek amcacık. Allah Allah. Ölüyorduk. Selam. Bunlar düşüyor burada, geç. Ana. Düştüm. Ölmedim ölmedik. Tamam, selamun aleyküm. Ah, bunları böyle deyince olmuyordu. <gasps> Canım gitti. Ha canım. Ana. Ama ya bu kolaydı ya. Free o. Hemen yaparız. Beleşse okey. Selam. Gebelin. Ben az önce öldüren onlar da sen değildin ama. Ne bu? Selam. Ay vurma vurma. Allah Allah. Nasıl babam ya? Ama neden nasıl free veriyor ya? Ama ya. Neden yapamadım? Selam kuşçuk babalar. 1, 2, 3. Allah senin cezanı versin. 4. Ne vuruyorsun sana? Hoppa. Ay selam. Ay. Ya.
Çok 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 şey bir oyun. İşte böyle gıcık. Allah çarpma oğlum, çarpma. Sen kime çarpıyorsun? Sen kime çarpıyorsun? Bana çarpıyor. O zaman bu zamanlı mı? Ben ona hiç dikkat etmedim. O zaman basalım gaza. Evet, kazandık arkadaşlar. Zafer. Neden hiç kimse? 5-6 bölüm geçeriz ondan arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şimdi dördüncü oyuna geldik arkadaşlar. Dördüncü oyundayız. Evet. Şimdi dördüncü levele geçtik. Kafamdaki karga ne? Selam karga abicim. Bana bir şey yapma yeter. Dur, karga abiyi öldüreceğim şimdi. Gargamel'in şeyine benziyor. Neydi onu? Hı. Gargamel'in hani kuşu var ya bir tane. O neydi? Dur dur. O da. Nasıl yüzüyor? Diğer oyunda yüzmüyordu ya. Saçma olmuş biraz. Ne oluyor oğlum? He tamam. Adam yavaşlıyor ya. Neden bu böyle? Ana koca arı çıktı. Bu beni ısırırsa ölürüm. Ana kaç. Tamam, selam selam selam. Hay. Ana kaç. Selam, hızlandık hızlandık. Selamün aleyküm. Selamün aleyküm babacım. Selamün aleyküm. Geçeyim hemen ben. Şöyle. Selam selam. Aç kapını babam, aç kapını. Teşekkürler. Teşekkür. Oo, hoş gelmişsiniz. Selamün aleyküm balıkçıklar. Hoş gelmişsiniz, bu ne? Selamün aleyküm. Selamün aleyküm. İndirdim seni. Okey. Selam aleyküm kardeşim. Hadi kardeşim. Kafana sıktım. Bomba. Tamam, okey. Bunu da al. Canımız vardı ama gerek yoktu. Uuu, uçuyor. Yüzüyor musun baba normal yerde? Oğlum bu uçabiliyor. Ana karga. Selam Gargamel'in kargası. Neden bu yavaş gidiyor? Koşsana babam ya. Ne uçuyorsun ya? Selam kardeş. Hemen şu parayı alacağım ben. Yüzeceğim. Su yok ki burada. Hani su mu var burada yoksa? Evet. Burada herhalde su vardı. O yüzden öyle oldu. Hana hana babam dur. Babam Allah aşkına baba. Dur dur dur. Vurma vurma vurma. Selam arı kardeşim. Şuradan ben atlayayım hemen. Teşekkürler. Evet. Diğer bölümü de geçtik Zavalle. Zaferle. Evet geçtik. Alkış. Evet çok iyi. Çok iyice geçtik arkadaşlar. Evet şimdi diğer bölüme geçiyoruz ve bir kutu açılımı yapıyoruz. Uuu! 5 75 tane altın çıktı. Voo! 109 tane de altınımız kaldı. Evet. 8 tane şundan var. 8 tane bundan var. 7 tane bundan var. Tamam anladık.
Çok iyiymiş, çok iyiymiş. Tamam. Bu bölümü de geçeriz abi biz. Geçeriz tamam. Oo, bayağı zor bölüme benziyor. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Sen neden burası şu an su içinde değiliz. Hızlı koşsana biraz kardeşim. Bu ne? Ana. Daha havadaydı bir de. Biz bunu sıkışırsak bir şey olur mu? Şöyle şöyle. Oluyormuş. Sıkışırsak. Uçuyor mu bu ya baba? Ha, ana. Bak bir daha bana yaklaşma, döverim seni. Salak. Salak. Dur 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 dur. Hadi atma atma. Hayır hayır atma, hayır atma. Ya üf ya. 72 tane altınımız var. Bir şey olmaz zaten. Bu ne? Jump. Şöyle bir şey. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra böyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Dur. Selamünaleyküm kardeşler. Kardeşler. Ben buradan direkt atlayarım ki. Oğlum açsana şuraya. Aç. Ayıptır. He tamam şöyle. Selamünaleyküm babacım. Aç kapıları aç. Isırsana beni. Örümcek adama dönüşüm ay tövbe. Örümceke çok korkum vardır. Sipini. Paraları ver. Buradan böyle atlıyorsun. Okey. Selam. Ya gene mi jump? Tamam anladık zaten. Unutmana gerek yok. Gene buradan mı geçeyim? Neden ki ben burayı yaptım? Burayı yapmış mıydık? Hatırlayan var mı arkadaşlar? Yoruma yazın. Yapmıştık biz burayı. Ana öldüm. Ver şunu. Okey. Easy jump. Anladık ya. Geç şurayı ya. Ben atıyorum orayı yapmadım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Yapmadım orayı. Ver şunu. O zaman oyunu bitiriyor mu? Olmuyor mu? Tamam tamam. Selam. Geç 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 geç. Geç. Selam kardeşim. Selam selam. Dur şu mıknatısı alayım bari. Şu parayı ben ama almam lazım. Tamam. Mıknatısı çok iyi attım baba. Dur. Zıpla. Ya zıplanmıyor. Demiri kıramıyoruz ama olsun. Tamam. Kır. Ya can bak. Can isteyince olmaz arkadaşlar, tamam mı? Bak. Can isteyince olmaz arkadaşlar. Şimdi canım var. Daha çok can geliyor şeylerden. Oo akıtıyor bu. Selam. Selam. Geberdim.
Şöyle hoppa. Evet, sonunda bitirdik. TRT'm. Point iki tane. Neden iki tane verdim? O kadar uğraştı adam. Hani ben uğraştım. Hadi ya, hadi hadi. Evet. Tipine bakar mısınız? Adam Şirek'e benziyor. Affedersiniz de. Şirek'e benziyor adam. Şirek. Hani. Oo, peşimizden arılar geliyor. Yemin etsene. Oha, çok zor. Selam selam selam. Bunları kıramam şu an, işim var. Hoppa, şuradan git böyle. Tamam, şuradan böyle git. Selam kardeşler. Ana. Hayır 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 yapma. Hayır Allah Allah. Allah Allah Allah. Allah Allah. Selam kardeşim. Selam, özür dilerim, geç. Geç babacığım. Ay ay babacığım, oyun kastı. Şu an kendi kendine gidiyor. Abo, düştüm. Tekrar oyun. Play. Bu sefer altın verme yokmuş ya. Üf ya. En baştan mı yapacağım ben şimdi bunu ya? Bu otomatikmiş zaten koşması. Tamam, bırak. Uç. Selam. Selam selam. Allah. Töbe töbe töbe. Çık çık çık. Selam selam selam. Selam babam. Selam babam. Selam babam. Selam babam. Dur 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 dur. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Arkadaşlar arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Tam yanımdalar arkadaşlar şu an. Tam yanımdalar. Tama tamam. Tama tamam. Konuşamıyorum şu an. O kadar zordayım ki. Oo, bitirdik. Bitirdik. Dırı dırı dım. Dırı dırı dım. Dırı dırı dım. Bir 3 bölüm daha yapalım arkadaşlar. Yeter o zaman, tamam mı? Tamam. 2 tane daha bunu bitirelim, ondan sonra 2 tane daha bir bölüm yapacağım. Kapatacağım videoyu arkadaşlar. Evet. Oo, bu sefer havuzdayız. Hop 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 100. Adamsın. Çok yavaş gidiyor ya. Ya hiç sevmiyorum ben bunu bu oyunda ya. Aç. Aç kapanı. Selam kardeş. Şunu alacaktım da ben. Teşekkürler. Gideyim ben şuradan hemen. Yüzerek gidiyorum. Adam boğulmuyor mu bu arada? Nasıl saçma bir oyun bu? Adam boğulmuyor mu ya? Adam ölümsüz mü? Adam ölümsüz mü şimdi? Selam. Selam köpek balığı kardeşim. Beni yeme ne olur. Şunu alayım mı baba? Şunu alayım mı? Dur yardım et. Dur. Babam dur. Dur dur. Dur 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 dur. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler balık kardeşim. Attım bunu. Ver ver ver. Bu ne? O hadi bir şey yapsana. Hadi bir şey yapsana ne? Ne oldu? Ne oldu, adam ol. Adam olacaksın. Bana bulaşmayacaksınız. İndiririm ha sizi. Öldürsene beni. Ana. Abo. Gitti o süreye, artık adamları şey yapamıyorum. Tamam, bana ne?
Selamünaleyküm. Geç lan buraya. Gel lan buraya. Kes lan. Diyor şu an bana balık. Oo selam, su altı balığı mısındır nesin diyor sen. Tipine ya. Selam. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Geldik. Sonunda geldik. Diri diri dim. Diri dim. Diri diri dim. Oyun kastı. Tamam. Hadi açıl. Hadi açıl. Hadi açıl. Evet. Burası neresiymiş acaba? Evet arkadaşlar. Hadi başla oyuna. Evet. Bakalım bu map zor muymuş? Hepsi kolay zaten. Bir bakalım şurada. E ben nereden çıkacağım babacığım? Ya şuradan kırıp da çıkacağım. Ya orada yer varmış. Ben gerizekalı. Tamam dur. Hoppa hoppa hoppa. Al. Zaten hiç zorluk yaşamadım şu an. Oyuna girdiğim zamandan beri. Selam selam. Daha yeni yükledim ama hiç zorluk yaşamadım. Bunun da ikinci sezonunu falan çekeceğiz arkadaşlar. Selam selam selam. O paraları aldık. Dur bak geçtim bak. Kafasına vurdum. Ver bunu. Selam karga kardeş. Aa kargayı öldüremedik. Hay. Selam. Hay. Hay hay Allah cezanı, senin gibi örümceğin. Senin gibi örümceğin benim param diyor. Yaklaşamazsın, öldürürüm o parmaklarını diyor. Keserim o parmaklarını diyor. Kes lan. Hadi kessene. Selam kardeşim, dur. Vurma. Canım azalıyor bak. Gel lan gel. Öldüreceğim. Belanı ver. Senin gibi örümceğim ben ya. Abo abo dur dur, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selam. Selam. Acaba bunun altında kalırsak bir şey olur mu? Olur, tamam kaç. Yok altında kalmıyormuşsun zaten. Tamam, tamam. Ay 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 ay. 94 tane var. Al al, bir şey olmaz. Neden buradan başlattı beni? 18 altınımı verdim o kadar. Allah. Hayır kaç. Gargamel'in kargası. Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Hadi öldür. Öldüremezsiniz beni. Tamam mı? Adam olun. Selam. Hi. Hi kardeşim. İngilizcemi iyi biliyor musun? İngiliz oynuyor. <laughs> Allah belanı. O uçuyor. Evet, bu sezonda geçtik. Yok şu an puan veremem kardeşim. Okey.
Evet, son. Bunu da oynuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatıyorum. Bu da kolay kesin. %100. Diğer bölümleri zor olacak. Bunun da ikinci sezonunu çekeceğim arkadaşlar. Evet. Selam baba. Selam baba. Selam baba. Hadi arkadaşlar, hemen geçelim bu bölüme. Bas gaza. Selamünaleyküm. Selam. Ne oldu ya babam be? Dım dım dım. Ya vurma. Bana ne, benim şeyim var ki daha. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Salak. Döneceğini zannettim ben. O tepede ne var? Tepede ne var? Selam. Ya ben de para falan zannediyordum ya. Bu ne ya? Ne yapacağım ben ya? Selam. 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 Selam selam selam. Hay hay hay. Hay, yapma yapma bunu bana, yapma. Yapma bunu bana, yapma babacığım. <laughs> Yapma. Ama nasıl atladım üstünden, proluk bir şeydi. Hoppa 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 hoppa. Tamam tamam. Tamam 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 tamam. Tamam, hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. İn aşağı, tamam, okey. Hemen in aşağı bir de. Selam. Selam. Aldım bunu da. Aldım bunu da. Selamünaleyküm. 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 Attım attım, hadi. Hadi. Evet. Ve bunu da tamamladık. Dırıdırdım. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.